Uyanış Büyük Selçuklu'daki Sencer kimdir? Sencer, asıl adı Ahmed Sencer, tam adı ise Muezziddin Abdüldevle Ebul Haris Ahmed Sencer bin Melikşah. Aynı zamanda Ahmed Sencer'in birçok lakabı bulunmakta. Bunlar Sultan Sencer, Muizzettin Ahmed Sencer, Sultanül Azzam, İslam Padişahı, Dünya Sultanı. Ahmet Sencer'in doğum tarihi 1086, ölümü ise 1157'dir. 1097-1018 yılları arasında Horasan Selçuklu Sultanlığı yapmıştır. 1118-1157 yılları arasında Büyük Selçuklu Sultanı olarak devam etmiştir. Babası Sultan Melikşah, annesi ise cariye kökenli Taceddin Seferiye Hatun'dur. Kardeşleri 1. Mahmut, Muhammed Tabar, abisi Beryaruk'tur. Amcası ise Tutuş'tur. Sencer 1086 yılında babası bir sefer sırasında iken dünyaya gelmiştir. Babası 1092 yılında vefat ettiğinde kendisi daha çok küçük, hatta çocuk yaştaydı. Melikşah'ın ölümüyle beraber taht kavgaları başlamıştı. Melikşah'ın eşi Terken Hatun, Sencer'in kardeşi olan 1. Mahmud'u sultan ilan etti. Ancak abileri Beryaruk bunu kabul etmeyip taraftarıyla beraber Rey şehrine kaçıp kendi padişahlığını ilan etti. Beryaruk ve 1. Mahmud güçleri arasında 17 Ocak 1093'te çok kanlı bir savaş cereyan etti. Burcit'te yapılan bu savaşta Beryaruk galip geldi. Sencer ve Beryaruk'un amcası olan Tutuş Suriye'ye ilerleyerek Suriye Selçuklu Devleti adında kendi devletini kurdu. Suriye'yi kendisine küçük gören, daha da büyütmek isteyen Tutuş, yeğeni Beryaruk'un elindeki topraklara saldırmaya karar verdi. 1095'te amca ve yeğen Rey'de karşı karşıya geldi. Bu kanlı savaşta amcası Tutuş kaybetti. Böylece Beryaruk artık tek başına sultan olmuştu. Beryaruk padişah olunca 12 yaşındaki kardeşi Ahmet Sencer'e Türkmenistan'ın merkezindeki Merv şehrinde Horasan valiliğini verdi. 1097-1118 döneminde hemen hemen 20 yıl devamlı olarak Horasan'ı idare eden Ahmet Sencer, Büyük Selçuklu Devleti'ne bağlı olan Horasan Selçuklu Devleti'nin sultanı oldu.
Horasan Selçuklu Devleti'ndeyken birçok başarıya imza attı. Horasan Selçuklu padişahı iken 1112'de Kaşgar'dan ilerleyen Ebrail Arslan Han'ı Timriz civarında yenmeyi başararak Kaşgarlı istilacıyı kovdu. 1105 yılında Beryaruk ölünce yerine tabi varisi olan yaşı küçük olan oğlu 2. Melik geçti. Ancak iktidar sahibi amcası Sancar'ın abisi Muhammed Tabar o yıl bitmeden tahta geçti ve padişahlığını ilan etti. 1118'de ölümüyle taht kavgaları tekrar başladı ve yerine Irak'taki oğlu 2. Mahmut geçti. 2. Mahmut'un tahta geçmesi üzerine Sencer doğal olarak yeğeninin üzerine bir sefer başlattı. Kendisini artık tahtın en önemli varisi sayıyordu. Sencer yeğeninin tahta geçmesini kabul etmedi. Abisi ölmüş, artık tahtın gerçek sahibinin kendisi olmasını düşünüyordu. Bundan dolayı da Sencer kendisini Horasan'da sultan olarak ilan ettirdi. Horasan'da ordusuyla Irak'a yeğeninin üzerine yürüdü ve eşi benzeri az görülen büyük bir galibiyet kazandı. Başta kaçsa da amcasıyla anlaşmayı mantıklı bulan 2. Mahmut, Sencer'in sultan olduğunu kabul etti. Ve aralarında bir anlaşma yapıldı. 2. Mahmut, amcası Ahmet Sencer'in padişahlığını kabul edecek ve ona biat edecekti. Sultan Sencer de 2. Mahmut'un Irak, Azerbaycan ve Batı İran üzerinde kendine tabi alt sultan olarak tayin edecekti. Mahmut kendi idaresi altında bulunan arazilerde, hutbelerde isminin Sultan Sencer'den sonra söylenmesini kabul etti. Böylece 2. Mahmut 1118'de Irak Selçuklu Devleti'nin alt hükümdarı oldu. Bağdat'ta bulunan Abbasi halifesi Mustarşit Sultan Sencer'e Müminler Emiri anlamına gelen Emiri Mümin unvanını da verdi. Sultan Sencer kendisine sadık Harzemşah Devleti'nin başı Atsız ile beraber birçok seferler düzenledi. Kendisine yıllık vergi ödemeyi reddeden Oğuzlara karşı sefer düzenlemiş ve esir düşmüştür. Oğuzlar İttifakı Horasan'ı ele geçirmiş ve Horasan'ın eski haline dönmesi 40 yılı alacak bir göç yaşanmıştır. Sultan Sencer'in esir olduğu dönemde devlet eşi Türkan Hatun tarafından idare edilmiştir. Oğuzlar ise padişah olarak Sencer'in yakın akrabası olarak bilinen Mahmut Han'ı atamışlardır. Ancak Büyük Selçuklu ordusunun büyük bir kısmı bunu kesinlikle kabul etmemiştir. Bu sefer de Mahmut Han Oğuzlara karşı çıkmış ve Oğuzların ittifakını tanımamıştır. Ve karşı çıkmıştır. Atsız da Ahmet Sancar'a sadıklığını korumuş, Oğuz ittifakını tanımamıştır.
Ve Mahmud Han ile birlikte Oğuzlara karşı mücadele vermiştir. 1156 yılı içerisinde Türkan Hatun ölmüş ve bu sırada Ahmed Sencer de esaretten kaçmış ve kurtulmuştur. Tekrar başa geçmiş ve Horasan'da idareyi ele almıştır. Sencer'in esir düşmesinden faydalanan Harzemşahları tekrar alt devlet olarak egemenliğini almış, tekrar Oğuz saldırısına karşı da anlaşmalar imzalamıştır. Türkan Hatun ve Sultan Sencer'in iki kızı bulunmaktaydı. Başka da çocuğu yoktu. Sultan Sencer 8 Mayıs 1157'de gözlerini sonsuza kapadığında Selçuklu'nun büyük bir sultanı olarak tarihe geçti ve Merv'de bulunan türbesine gömüldü.